Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Bir e, bugün de bir çocuklar evde, çocuklar geldi Kur'an kursundan dün okul çıkışı. Arkadaşlar Şahin ile Talha. Şöyle bir, bir sabah kahvaltısı yapalım dedim. Ee, çocuklarımla eşim işe gitti, inşaatta çalışıyor. Bir tane ablam e, yorum yazmış, Hacer senin eşin e, fırında çalışmıyor muydu diye. Ablam e, yazın çalıştı, bir buçuk aydır inşaatta çalışıyor. Şeyden ayrıldı, fırından ayrıldı. Yani kış girerekten ekmekler biraz düştüğü için e, fırında zaten kendi halince bir fırınıydı. Yani fazla insanı e, çalıştırmama şeyindeydi. Yani durumundaydı. Eşim ustaydı. O yüzden ayrıldı yani. İnşaatta çalışıyor. Çok şükür yani çocuklarımla girip şey yapıyor yani. Geçinip gidiyor diyelim. Çok şükür yani. Rızkımız oradan geliyor. Çok şükür çalışıyor eşim. Onu diyeyim dedim. Sabah da Eylül bir e, dışarıdaydı. Gelirken bir düştü kızım. Bu dizini arıyor mu anneciğim? Şöyle ben de üstümü örttüm yani yanlış anlamayın, sizlere ayıp olmasın diye üstümü örttüm arkadaşlar. Böyle yani. Böyle e, sabah kahvaltısı bir video çekeyim dedim çocuklarımla. Bugün havada çok güzel, birkaç gün bir soğuk oldu. Dur kızım. Soğuk oldu. Yani gerçekten de soğuk var. Geceler artık soğuk oluyor. Yaz havası gibi bir hava var bugün de. üç dört gündür hava iyi gidiyor. Yani yağış yok. Yine yağış gelecekmiş yine herhalde. Soğuk olacakmış. Şükür yani iyi. Havalar da iyi gidiyor. Şahin.
Efendim?
Fırına patates sürdüm. Çocuklar patates istedi. Burada bir komşumuz e, ekmek yapıyormuş. Oradan bir börek yaptırdık. Yaptırdık yani çocuklarla şey yaptık. <clears throat> O yüzden bir kahvaltı videosu yapayım dedim. Gel Şahin. Gel ablaların seni de bir görsün. Gel.
Gel şuraya otur oğlum. Otur annem. Ne yaptın anne?
İyi.
Kurs nasıl gidiyor?
İyi.
Hmm. Okul?
O da iyi.
Hiç kötü. <laughs> Hep iyi, hep iyi. Allah'ım daha başka bir şey bilmesin. Çok şükür çocuklar okula gidip geliyor. Kur'an kursuna da gidiyor. Bu sene Talham da gidiyor. Yani öğrensinler, bellesinler. Yani istediğim bu yani. Her şey kendine, her şey küçüklükte mesela ağaç küçükken eğilir. Kuruyken yaşlandığı zaman olmaz. Değil mi Şahin?
Anne ben nereye salacağım?
He?
Burası ben.
Seni şey, buralarda kurs yok. Seni Aksaray'a salabilirim.
Hı?
Ay, oralarda belli gel oldu mu kızım?
Gülaç'ta var.
Üniversitede mi var?
Gül ağaçlar var. Kız kursu.
Gülpınar, Gülpınar, e, Gülaç'ın son Gülpınar'a giden yol var ya, o, o da bir kurs var.
Var mı?
Ha, servisinden götürüp getiriyorlar.
Hmm.
E, bizim okulda o, o Gülaç kursu öğrencileri e, geliyorlar.
Yatılı mı?
Hey.
Erkek öğrenciler, o, onlar uzak, bizim okul onlara.
Yatılı.
Hı hı.
Atatürk okulu var benim eski.
Hey.
Orada bir kurs var işte, bizim okuldan çok mesafeli, hoca götürüp getiriyor onları da.
Hmm. İyi bir şey yani öğrenene, sabredene. Yani şimdi çocuklar şey yapmıyor yani. Dayanmıyor. Sabahla kalkılacak, namazı kılınacak, kahvaltısı yapıp okuluna gidecek. Disiplinli bir şey. Çok iyi bir şey. Sabır yani. Şimdiki çocuklarda da pek o şey yok ha. Neyse. Değil mi kızım? Sen ne yaptın ya Talha?
İyi.
Bugün de Talha tripod tutuyor. <laughs> Tripodum oldu. Benim şey mavişine şey diyemedim. Neydi ötekinin adı ki Şahin?
Hı.
Cimcime, mavişine cimcime hiç tutmuyor. Geçen bir üşümüşler.
Hı.
Ev soğudu.
He.
Battaniye tüyleri böyle bir hoş bir hoş, kendileri bir hoş. Battaniyeyi örttüydüm, biz ısınmışlar.
Bize susmuyorlar.
Susmuyorlar.
Şu an,
On, onlar laf istiyor.
şu an pencereye koy da güneş gitsinler.
Neyse. Neyse arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz soframızı kurduk, kahvaltı soframızı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çocuklarımla oturdum. Şöyle. Ne yaptın oğlum?
İyi.
Okul nasıl gidiyor cücüğüm?
İyi.
Hmm, öğretmenlerinle alıştın mı biraz?
Hı hı.
Kızım, ne yaptın?
İyi.
Şöyle. Buyurun gelin, nasip olan buyursun gelsin, hep beraber yiyelim. Çayımızı içelim, kahvaltımızı yapalım.
Ağaçlı.
Şöyle saat on olmuş. Bugün de Şahin'in şeyi var, okulu var. Rehabilitasyona gidecek. Biraz erken şey yaptım, kalktım. Öğlenleyin şeyi varmış. Rehabilitasyon varmış. Oradan şey yaptılar, götürürler.
Başlarla.
Öğlenleyin dedi ya. Gelirler götürürler kızım. Haber yok, şey yapmayınca götürmezler. Evet. Nasip olan buyursun gelsin arkadaşlar. Şöyle. Alın ekmeklerinizi anne. Ah. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim.
Bir de like atmayı, like atmayı da unutmayın.
Heh. Şahin'ime, Talha'ma destek olun. Bizlere destek olun. Talha çaydanlığı oğlum şu yanına getir hele. Yavaş anneciğim. Heh. Oo, nasıl sıcak. Çayımızı da şöyle şey yaptım. Üstünü ört de soğumasın. Yiyin oğlum, başla. Enz mesmelesiz başlamayın. Yiyin. Çekin enzinizi mesmelenizi. Şeytanla birlikte yer misiniz? Mesmelesiz başladınız mı? Şu tabağı ver hele, börek tabağına. Şöyle böreğe de göstereyim. Bir tanesini Talha'yla Şahin bölüştü. Ekmek yapıyorlarmış komşumuz. Alın bölüşün şöyle. Benim elimde telefon var ya. Çok güzel de ekmeği oluyormuş. Yani böreği güzel olmuş. Ellerine sağlık. Yavaş yavaş herkes ekmek sezonunu kapatıyor. Yapıp kapatacak. Bismillah. Yine oğlum yiyin. Yiyin. Kaçta kahvaltı yapıyorsunuz Şahin?
Altı buçuk. Ya da altı.
Altı değil, yedi buçuk.
E, yedi buçuk.
Hmm.
Şu an sekiz buçukta çıkıyor.
Çıkmıyor. Sekiz buçuk.
Şahin sen menemeni sevmiyorsun. Patlıcan yemeğini sevmiyorsun. Nasıl oluyor ya? O gün olduğu gün <laughs> ne yiyor?
Yok, illa bir şey çıkmıyor. Bu, bu hafta sevmiyor benim arkadaşım.
Sevmiyor mu?
He.
Bir gün patlıcan yemeğe çıktı. Sof masanın hepsine patlıcan dökmüş.
<laughs> Sevmiyor mu?
Sevmiyor.
Buradan Burak'a şey ettin, el sallan. Selam söyle.
Burak şey arkadaşları olur yani. Şahin'in, Talha'nın arkadaşı olur kurstaki.
Ben, ben kursta tanıştık orada.
Hmm. Buradaki ortaokula gitseydin tanışırdınız.
Aslında ben ortaokulda adım yazıyormuş sınıfta.
Hayır.
Otomatik ıı, kayıtlama var ya.
Hayır.
Ondan sonra başkasını almışlar.
Hmm. Hayır, seni gülerce şey yaptılar. Kuşlarımız da hiç durmuyor, hiç. Neyse arkadaşlar, biz kahvaltımızı yapalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık çocuklarla. Bir sabah kahvaltısı yapalım dedik. Cumartesi gün yaptık. Ortalığımı topladım. Şöyle bir dışarının çok güzel bir hava var. Ee, şöyle göstereyim. Yaz günü gibi. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Dışarıyı göstereyim. Çok güzel bir hava var yani gerçekten. Şöyle gurbetçilerimizde de, de göstereyim. Sokağa. İzinleyeyim sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Like'larınızı unutmayın. O güzel yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim buradan. Sizler için saygım sonsuzdur. Şimdiden Allah razı olsun. Tekrardan görüşmek dileğiyle kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.